Hepiniz hoş geldiniz. Ben e, aslında çok yakın iki gün önce yaşadığımız Ankara'da kaybettiklerimiz ve aslında Ankara başta olmak üzere ülkenin dört bir yanında hayatını kaybeden, derin, beklenmedik, üzücü bir şekilde kaybeden bütün e, canlar için sevdiklerine başsağlığı dileyerek başlamak istiyorum. Yaralılara şifa dileyerek başlamak istiyorum. Benim görüşüm şu, fikirler, görüşler, söylemler artık canlarla değil, diyalogla hayat bulsun, ortaya konsun. Ve ben buradaki aslında bugün geçireceğimizi de bir anlamda fikirleri, görüşleri paylaştığımız, öğrendiğimiz, kendimizi zenginleştirdiğimiz bir ortam olarak görüyorum. Hepimiz için, en çok da gençlerimiz ve çocuklarımız için aslında güzel ve aydınlık bir gelecek dileyerek başlamak istiyorum ben sunuma. Şimdi Hakan Bey dedi ki F M C G zaten senelerdir bu işin içinde olan, bunun dayağını yemiş bir sektör. Sözüm beşinciden dışarı dedi. Loreal hikayesini şöyle dinlemenizi istiyorum. Biz bir istisnai case study ya da vaka analizi diye düşünebilirsiniz. Çünkü biz bu yolculuğa on sene önce başlamadık. Çok yeni başladık. Ben size hangi adımlardan geçtiğimizi paylaşmak istiyorum. Eğer hani teorinin yanında pratikte de bu nasıl oluyor merak ediyorsanız gerçekten L'Oreal'e bir örnek olarak, vaka olarak bakabilirsiniz. Şimdi F M C G dediğimiz zaman e, sektörün kendi özellikleri var. Dinamik bir sektör, okul bir sektör. Bunun yanı sıra bizim örneğimizde akılda tutmak gereken birkaç başlık daha var. Fransız şirketi. Herkesin öyle ya da böyle bir Fransız şirketi tanımı vardır. Biz o tanımın ne kadar içindeyiz, ne kadar dışındayız, bunu nasıl farklılaştırmak istiyoruz da odaklarımızdan bir tanesiydi. Güzellik sektörünün lideri, yani ürün anlamında lider olan, ciro anlamında lider olan bir şirkette biz çalışanlar ve işveren imajı anlamında neredeyiz? Kozmetik, kozmetik deyince daha çok hangi çalışanları çektiğimizi düşünüyorsunuz? Doğal olarak kadın çalışanları çektiğimizi. Halbuki çalışanlarımızın yüzde kırk beşi erkek. Bu al-, bu algıyı, ön yargıyı nasıl değiştirebiliriz başlıklarımızdan bir diğeriydi. Sonuncusu da Loreal Türkiye'de son beş yıldır çift haneli büyüyor, pazarın önünde büyüyor. Bu büyümenin getirdiği tabii ki yapmamız gereken birçok iş var. Bunun yanı sıra aslında bizim globalde bir işveren markamız var. Bu işveren markasını biz Türkiye'de farklılaştırmalı mıyız? Ne kadar farklılaştırmalıyız? Nerede farklılaştırmalıyızı da bu çalışma içerisinde aslında sorguladık. Şimdi buradan, e, hedefimiz de Employer of Choice olmak dediğimizde ben, e, Mayıs ayının, iki bin on üç Mayıs ayında başladım L'Oreal'de ve genel müdürümden aldığım K P I'larımdan, yani hedeflerimden bir tanesi tercih edilen işveren olmaya yönelik K P I'lerdi.
Sadece ülke genel müdürünün değil, globalde de aslında sadece insan kaynakları değil, işimizi yöneten yöneticilerin de en önemli baktığı insan kaynakları göstergelerinden bir tanesi bu. Sabahki sunumlarda dinledik. Üst yönetimin sahiplenmesi çok kritik diye ben size söylüyorum canlı canlı, gerçekten üst yönetim sahiplenmesi kritik. Tweetlerde de okudum az önce. Hani peki bunu nasıl sağlayacağız? Keşke bu sahiplenmeyi sağlasalar. Eğer sahiplenmeyi sağlamıyorsa üst yönetiminiz, bunu anlatmak da aslında insan kaynaklarının görevi. Ama bizim örneğimizde üst yönetimin sahiplenmesi en baştan vardı. Dolayısıyla avantajlı bir şekilde başladık. Fakat iyi bir noktadan başlamadık. Realta örneğine baktığımızda, Realta sonucuna baktığımızda biz iki bin on üç yılında girmişiz tercih edilen gözde işverenler listesine ve ellinci sıradan. Başka ne görüyorsunuz burada? Önceki senelerde bu listede yokmuşuz zaten. Biz bir tane araştırmayla yetinmiyoruz. İkinci bir araştırmaya bakıyoruz. Orada da benzer bir sonuç çıkıyor. Hatta üçüncü bir araştırma yaptırıyoruz. Boğaziçi'nin de dahil olduğu bir araştırmada. Ee, öğrencilerin bizi gördükleri güçlü yönlerle gelişim alanları bize şunu gösterdi ki aslında bizim güçlü yönlerimizi anlatmamışız, tanıtmamışız biz öğrencilere. Ve şöyle bir hedef koyduk. Mayıs ayının, iki bin üçün Mayıs ayında ben başladım. İşte Haziran gibi hedefimi aldım. iki bin on altı içinde, iki bin on altı yılı içinde e, bütün endüstrilerde ilk onda, F M C G'de ilk üçte yer almak. iki bin on altıya daha var. Dolayısıyla iki bin beş, iki bin on beş sonucunu göstereceğim sizlere sunumun sonunda. Peki bu e, boşluğu nasıl dolduracağız? Yani bu metafor aslında çok güzel bir metafor. Bu bir yarış, bir takım çalışması. Dalgalı denizde de seyrettiğiniz oluyor, durgun denizde de seyrettiğiniz oluyor. Önünüzde sizden daha hızlı gidenler olabilir. İşte banka örneğini dinledik, kaynakları çok olan şirketler olabilir, kaynakları az olan şirketler olabilir. Biz içeriden başladık. İlk önce çalışanlarımızdan. Çalışanlar ne söylüyor? Yani ben buraya gelip anlatabilirim, Loreal şöyle, Loreal böyle diyebilirim. Ama ben buradan çıktığımda Loreal çalışanı ya da başka bir ortamda bir Loreal çalışanı ne söylüyor, ne yaşıyor? Onlar L'Oreal'i nasıl tanımlıyorlar? Bizim örneğimizde güzel olan onların tanımını alarak aslında biz tanımımızı netleştirdik. Burada bir danışman desteği aldık. Realta ile birlikte çalıştık. İlk başta hem onların hem de bizim aslında ne sadece bir danışmanı bıraktık, ne sadece kendimiz yaptık. Çünkü olduğumuz yerle gitmek istediğimiz yer arasında bayağı bir fark vardı. Ee, çalışanlarımız nasıl tanımlıyorlar, nasıl görüyorlar, nasıl bir Loreal hayal ediyorlar? Birebirler yaptık, odak grup çalışmaları yaptık, çalışan bağlılığı anketlerine baktık.
Rakiplerimiz için ne diyorlar? Onlar da neyi görüyorlar, bizde göremiyorlar ya da bizde ne görüyorlar, onlar da göremiyorlar. Sonrasında oturup bütün bu topladığımız bilgileri, verileri değerlendirdiğimiz çeşitli workshoplar gerçekleştirdik. SWOT analizimizi çıkardık. Ardından şirket olarak vizyonumuzla paralel, Employer Branding vizyonumuz ne olacak? Employer Branding pozisyonlandırmamız ne olacak? Nerelerde var olmak istiyoruz? Kültürü biz nasıl tanımlıyoruz? Çalışanların tanımıyla nerede örtüşüyor? Hangi özellikleri gelmek için söylüyorlar, hangi özellikleri kalmak için söylüyorları içeren bir çerçeve oluşturduk. Ve burada bizim ana konumlandırmamıza paralel olarak hangi mecralarda içerideki çalışanlarımızla ve dışarıdaki çalışanlarımızla iletişimde olacağız. Burada önemli bir başlık aslında sadece dışarısı değil, sadece içerisi değil, ikisi bir arada ve bizim örneğimizde içeriden başladık. Sorduk, adayları da sorduk, üniversitelere gelip öğrencilere de sorduk, çalışanlarımıza da sorduk. Niye katılıyorsunuz L'Oreal'e? Kendi söyledikleri, çalışanlarımızın kendi söyledikleri ya da adaylarımızın kendi söyledikleri ve bizim söylemek istediklerimiz de o kadar örtüşüyor ki. Ya da neden L'Oreal'desin? Bu, burada L'Oreal'in kültürüyle ilgili çok güzel ipuçları var. Biraz sonra diyeceğim ki size L'Oreal çok insan odaklı bir şirket. Ben böyle diyorum ya da L'Oreal kendi böyle tanımlıyor. Ama çalışanlar da öyle tanımlıyor. Ben buradayım çünkü iş arkadaşımı çok seviyorum. Ortamı beğeniyorum. Arkadaşlarımla iş ilişkilerim o kadar verimli ve o kadar keyifli ki. Ve L'Oreal'i bir kişilik olarak tanımlayın dedik. Bütün bunlar aslında o yaptığımız çalışmanın içerisindeki farklı farklı metodolojiler. Dinamik, elbette ki dinamik. Çünkü F M C G sektöründeyiz. Prestijli, başarılı, ilham veren ama hep çıtayı yukarıya çeken. Bunları topladık. Arkasından e, Net Promoter Score'a baktığımızda aslında Realta'nın yaptığı Türkiye e, ortalaması, yaptığı çalışmalarda eksi iken L'Oreal'inki artı çıktı. Biz bu çalışmayı yapmasaydık, güçlü yönlerimizi alarak yolculuğa başlamasaydık belki bu kadar hızlı yol alamamış olurduk. En başta dedim ki bizim globalde aslında bir konumlandırmamız var. Bu doğru mu? Bunu değiştirelim mi? Farklılaştıralım mı? Günün sonunda geldiğimiz noktada dedik ki farklılaştırmaya gerek yok. Aslında globalde tanımlanan E V P bizim lokalde aşağıdan yukarıya tanımlattığımızda birebir örtüşüyor. Bu da gene bizim için çok güzel bir avantaj oldu. Ve yola başladık, yola çıktık. Yola çık- çıkarken bizim performans yönetiminde de, çalışan gelişiminde de aslında ilk çıkış noktamız güçlü yönlerimize odaklanmak. Güçlü yönlerimizde neyi söylemek istiyoruz, neyi söylememişiz? Biz çok fazla söylememişiz. Ne insan kaynakları olarak içeriye ne de kurumsal olarak dışarıya anlatmamışız, tanıtmamışız. Neleri anlatmaya başladık diye e, sunarken Şunu da düşünün, ben size L'Oreal'de neleri anlattığımızı paylaşacağım. Siz de aynı yapıda kendiniz için düşünebilirsiniz. Örneğin anlam. Benim çalıştığım şirketin ya da benim başvuracağım şirketin yaptığı işin anlamı ne? Bizim anlam tanımlamamızı daha çok aslında paylaşmaya ve hissettirmeye başladık. Ya da finansal gücü, yani Loreal için bunlar sizler için farklı olabilir. Bizim bir avantajımız tabii ki güzellik sektörünün lideri olmakla birlikte yüz otuz ülkede var oluyor olmamız, uluslararası kariyer imkanı sunabiliyor olmamız sizler için farklı bir şey olabilir. Yenilik dedi Hakan Bey, yenilikçilik dedi. Yenilikçilik gerçekten önemli. Şimdi bizim gibi şirketlerde yenilikçilik zaten var. Ben diyeceğim ki bizim değerlerimizden bir tanesi, yetkinliklerimizden bir tanesi sizde yoksa ne yapabiliriz yenilikçilik için diye düşünmekte fayda var. Bütün üniversite öğrenci araştırmaları gösteriyor ki öğrenciler yenilikçiliği çok önemli, önemsiyorlar ama mevcut çalışanlar da çok önemsiyorlar. Keza etik değerleri. Bu slide çok çok önemli. En başta dedim ki kozmetik olduğu için sanki daha çok kadınların çalıştığı bir şirket gibi düşünülüyor. Aslında herkes için bir şirket içerisinde dört farklı dört ya da beş farklı şirket deneyimini yaşatabiliyoruz. Bunu anlattık onlara. Yani on sekiz ayda sıkılıyor dendi ya bir önceki sunumda. Elbette ki bir derinlik kazanması için beklemesi, öğrenmesi gereken bir süre var. Fakat ben kendi şirketimde ona farklı ne imkanlar sunabiliyorum? Bu bir business unit'ten bir başka business unit'e geçmek olabilir ya da bir fonksiyondan başka bir fonksiyona gitmek olabilir ya da pazarlamaya geri dönmek üzere sahada bir assignment sağlamak olabilir. Hep öğrenmek isteyen bir nesle ben formal eğitimler dışında iş başında ne öğretebiliyorum? Ee, Türkiye'de öğrencilerin girişimci olma isteği Avrupa'nın ilerisinde mi gerisinde mi? İlerisinde. Ve her geçen sene artıyor. Eğer siz bugün Boğaziçi'nde ya da İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ya da İstanbul Üniversitesi'nde ya da e, Ankara'da ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde olan bir üniversite öğrencisini aranıza katmak istiyorsanız, bu sadece İstanbul'a özel bir trend değil, tüm e, Türkiye'de olan bir trend. Bu çocuklar, diyeyim Hakan Bey'in dediği gibi bu arkadaşlarımız e, girişimci olmayı da düşünüyorlar. Çünkü önlerinde örnekler var ve sadece bir ülkeye sınırlı kalmayacakları girişim de yapabilirler. Bu onlar için çok çekici vesaire. Kendi şirketinizde girişimcilik adına ne yapıyorsunuz? Onlara ne sunabilirsiniz? Burada bizim bir avantajımız var. Biz e, girişimcilik üzerine kurulu bir şirketiz. Yani Loreal seneler içerisinde hep acquisition'larla, yani şirket satın almalarıyla büyümüş. Bizim şirketimizde her çalışan girişimcilik anlamında yetkinlik değerlendirmesi alır. Nedir o? Intrapreneurship, yani şirket içi girişimcilik.
Çok zor değil. Biz mesela şirket içi girişimcilik her ne kadar değerlerimizle var olsa da aslında bunu şirkette çok yaşatamadığımızı gördük. D N A'mızda var ama çalışanlarımızda bunu çok fazla yaşatamamışız. Onun için bir takım inisiyatifler başlattık. Sizler için de bence düşünülmesi gereken bir başlık. Ve günün sonunda aslında L'Oreal'in süreçler, sistemlerle değil, insanlarla fark yaratırım inancına sahip bir şirket olması bizim avantajlı olduğumuz yönlerden bir tanesiydi. Bu resmin güzel tarafı. Ne yaptık? Güzel taraflarını daha çok duyurmaya başladık. Gelişim alanlarımız diye bakıldığında tam bu yolculuğa çıktığımızda aslında biz insan kaynaklarında bir insan kaynakları dönüşümünden geçiriyorduk. Yani bütün süreçler, stratejik vizyon, hedefler, ekip de dahil olmak üzere. Dolayısıyla burada yaptığımız iyileştirmeler aslında bizim işveren, içerideki engagement'a da, işveren markası anlamında dokunduğumuz başlıklara da katkı sağladı. Burada bazı e, noktaları, noktaların altını çizmek istiyorum. Şimdi biz çok bütçesi olan bir şirket değiliz. Ama üst yönetim sahiplenmesi dedim ya, eğitim bütçesini yüzde seksen arttırmak, üst yönetim, çünkü bir bütçe yüzde seksen arttırmak kolay bir şey değil. Yüzde seksen arttırmak, üst yönetimin evet ben çalışanlarımı ve çalışanlarımın gelişimini önemsiyorumun bir örneği. Bence de güzel bir örneği. E, bütün süreçleri dedim ki baştan tanımladık. İşe alım, oryantasyon, e, bağlılık aksiyonlarını sadece ankette bırakmayıp birebir çalışanlara sorduğumuz, bizim insan kaynakları ekibimizin her birinin her çalışanla senede mutlaka bir görüşme yapma hedefi vardır. Yani yazdıklarınızı gerçek hayatta nasıl yaşatıyorsunuz? Ee, bu da gene çok çok büyük bir başlık. Rekabetçi bir ücret konumlandırması. Hangi noktada aday aradığınızda, çalışanlarınızı hangi noktada tutmak istediğinize bağlı. Ücret insanların ilk aradığı başlık değil ama mutlaka korunması, düşünülmesi gereken başlık. Orada gitmemiz gereken bir yol vardı. Keza ek faydalarda gitmemiz gereken yollar vardı. Globalle birlikte iyileştirdiğimiz. Senede altmış tane stajyer aramıza katıyoruz. Stajyer programını tamamen yeni baştan tanımladık. Onlar sizin işveren markanızda en az çalışanlarınız kadar değerli. E peki ne oldu dersek birkaç örnek vereyim size. Mesela şu anda bizim içeriden terfi oranımız yüzde yetmiş. Yani sadece yapmak da yeterli değil. Sonuca nasıl yansıyor? Ya da Türkiye'den yurt dışına giden expat sayımız geçen senenin iki katı olmuş durumda.
Hiç e, var olmadığımız bir platform, az önce de bir soru vardı. Dijital bizim için olmazsa olmaz. Bizim hem hitap ettiğimiz tüketici kitlesi, hem hitap ettiğimiz aday kitlesi, çalışanlarımız, yani dijital artık hani sor, sorgulamıyoruz bile. Ee, burada yeni başladık ve çok da keyif aldık. Neredeyiz? Tahmininiz var mı? ellideydik hatırlayın iki bin on üçte, iki bin on dörtte kırk birdeydik, iki bin on beşte on ikinci sıradayız. Bu arada Finans Bank'ın yerini de göstermiş olduk bu şeyle, paylaşımla. Hakan Bey özellikle paylaşmadı herhalde. on ikinci sıradayız. Bizim için gerçekten çok çok güzel bir ilerleme. Sadece bu ankette değil, biz sadece bir anketle çalışmıyoruz. Size de benim önerim budur. Mutlaka en az iki tane ankete gidin eğer dışarıya gidiyorsanız. Bir diğer ankette de aynı şekilde en çok sıçramayı gerçekleştiren yirmi beş adım birden ileriye giden bir sonuç elde ettik. Ben elbette ki böyle bir sonucu hedefin bir yıl öncesine baktığımda görmüş olmaktan çok çok mutluyum. Ben size nacizane ne önerirdim sunumda anlattıklarımın yanı sıra? Eğer öncelik diyorsanız gerçekten bunu bir öncelik yapın. O kadar emek yoğun bir iş ki. Yani sadece bir reklam ajansına gitmek, bir marka tanımlamak, iletişim planı kurmak değil. Temelde olan her şeyi koymanız lazım. Kimse e, saf değil, kimseyi söyleyerek kandırmanız mümkün değil. Eğer vaat ettiklerinizi yaşatabiliyorsanız bu mümkün ve gerçekten arkasında büyük bir emek var. Üst yönetimin sahiplenmesi çok çok önemli. Benim önerim içeriden başlayın. İç çalışan deneyiminden başlayın. Ne söylediğinizde ne yaptığınızın tutarlılığına devamlı bakın, sürekli bakın. Beklentiler değişiyor, dinamikler değişiyor. Belki söylediğinizi değiştirmeniz lazım, belki söyleyiş şeklinizi değiştirmeniz lazım. Ve hep iletişim halinde olun. Çünkü günün sonunda bu gerçekten bir yolculuk. Şirketler var olduğu müddetçe de var olmaya devam edecek. Bizim çok yorulduğumuz ama çok da keyif aldığımız bir yolculuk. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sorularınız var mı? Bir sorumuz var.
Merhabalar, Emrah Tezcan. Ee, Loreal deyince aklıma benim şu dört kelime geliyor çünkü ben buna değerim.
Merhaba.
Öyle bir sloganı çok fazla kullandı. Yani pazarlama iletişimi anlamında e, kullanıyordu halen galiba, yanlışım yoksa eğer. Şeyi soracağım. Peki e, işveren markası iletişiminde de bunu kullandı mı? Yani müşteri bizi niye tercih ediyor? Çünkü ben buna değerim diyor. Peki çalışan bizi niye tercih ediyor? Çünkü ben buna değerim diyor mu diye sorayım.
Teşekkür ederim soru için. Ee, çünkü ben buna değerim aslında markalarımızın bir tanesinin sloganı. Loreal Paris markamızın. Loreal Paris olduğu için de Loreal şirketiyle aslında eşleştirilen, bütünleştirilen e, sloganlarımızdan bir tanesi. İşveren markası olarak kullanmadık. Çünkü markaların farklı farklı sloganı var. Hep bütün hepsini eşit, e, hepsini eşit anlamda durmak gerektiği için. Fakat ben buna değerimin altında bir çalışan ya da bir aday ne görüyorsa onları koymaya çalıştık. Slogan olarak hayır. Ama altında işte fikirlerimin dinlenmesi, değer görmem, çalışma ortamında çalışma arkadaşlarım, bana yatırım yatırım yapılması gibi sorduk. Cevap verdikleri aslında ben buna değerimin cevapları olduğu için onları koymaya çalıştık. Ben teşekkür ederim. Başka sorusu olan var mı?
Sonuçlardan da belli. Elinize, aklınıza sağlık. Peki bu süreçte mutlaka bir iki problem de yaşanmıştır.
Teşekkür ederim.
Her şey çok güllük gülistanlık gitmemiştir. Sizi en çok yoran hangisiydi bu problemlerden?
Ee, gayet yerinde bir soru sordunuz aslında. Şöyle pek çok problem oldu tabii ki. Hani bazen e, yapılacak çok şey var diye bakmak da problem olabiliyor. Bazen de çözdüğünüzü düşündüğünüz bir konunun aslında çözülmemiş olması. Bizim ilk başlangıç noktamız biraz zorlu oldu, öyle söyleyeyim. Çünkü Loreal iki bin on üç yılının başında, daha doğrusu iki bin on ikinin sonu, iki bin on üçün başında e, işveren olarak hem içeride hem dışarıda bilinen bir türbülanslı dönemden geçmiş. E, bu dönemin etkileri içeride mevcut çalışanlarda kaldığı gibi dışarıya da biraz yansımış. Orada bir şeyler değişiyor artık. Bunu anlatmak, yani o eski algıyı değiştirmekte ben zorlandık biraz. Zorlandık demeyeyim, zorlayıcı oldu diyeyim. Evet, zorlandık aslında ama e, günün sonunda orada e, bir şey yeniden kurmakla var olanı değiştirip üzerine getirmek, hani hep zordur deriz ya, bence orası bizi bir nebze zamanımızı alan, zor, alan zorlayan kısım oldu.
Ne yaptık? Şöyle, ee, çalışanların çoğunluğuyla, yani ben kendim birebir bütün yönetim kademeleriyle tek tek konuştum. Ne düşünüyorlar, ne görüyorlar, L'Oreal'in güçlü yönünü ne görüyorlar? Yani bunu söyletmek çok önemli. Yani her şey o kadar kötü olamaz. L'Oreal'in güçlü yönü ne? Gelişmesi gereken alanlar ne? E, onları dinlemek ve dahil etmek. Benim dinleyemediğim, dahil edemediğim yerlerde odak grup toplantıları yaptık. İnsan kaynakları ekibi görüştü. Bizim görüştüklerimizin üstüne tarafsız bir bakış açısı olsun diye danışmanımız görüştü. İkincisi onları dahil ettik. Yani biz bir yola gidiyoruz, el ele yürüyeceğiz dediğimizde sadece üst yönetim değil, bugün bir product manager de olabilir, bir e, finans müdürü de olabilir. Eğer biz bir işveren girişimi yapacaksak kampüse gelmek olabilir, bir zirveye katılmak olabilir, onları da dahil ediyoruz. Bizim avantajımız Loreal çalışanı L'Oreal'i gerçekten çok seviyor. Ee, ve birlikte bu yolculuğa çıkacağız dediğimiz zaman yani oturup onların dinlendiğini, anlaşıldığını hissettikleri zaman bizimle geldiler. Çok sofistike bir şey yapmadık belki, çok emek yoğun bir şey ve çok insani bir şey yaptık bence. Ben teşekkür ederim. Bir soru daha alabiliyor muyum? Zamanı kontrol etmek için bir sorumuz var. Alabiliyor muyum?
Teşekkür ederim. Çok kısa bir sorum var aslında. Ee, az önce beyefendi de söyledi. Ben buna değerim diye çok güçlü bir e, müşteri önermesi var. Aslında L'Oreal'in değil bu, sadece L'Oreal Paris'in ama e, bütün olarak L'Oreal'in tek bir E V P'si var mıydı?
Var.
E, varsa bu neydi?
Evet. Aslında e, ortadaki slaytlardan bir tanesiydi. E, a thrilling experience, a culture of excellence. Yani bize geldiğiniz zaman mutlaka heyecan verici bir deneyim yaşarsınız ve bizim mükemmele gitmeyi amaçlayan, yani mükemmel bir şirketten öte, mükemmel bir şirket izlemiyoruz. Her zaman daha iyisi yapılabiliri düşünen, senin potansiyelini açığa çıkarmaya odaklı bir şirketiz. E V P'miz bu aslında. Yani slogan olarak bu.
Teşekkür ederim. <laughs> Onu öğrenmek istemiştim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle e, söylediniz ellinci sıradan on ikinci sıraya çıktınız ama e, elde tutma oranlarınızda nasıl bir değişim oldu?
Çok güzel bir soru. E, turnover'ımız iki bin on üçe göre ciddi anlamda iyileşti. Dedim ya iki bin on ikinin sonunda iki bin on üçün başında türbülanslı bir dönemden geçti Loreal. Orada e, yüzde yirmilere varan toplam bir e, turnover oranı. E, istifa oranı da yine hani biraz piyasanın üzerinde bir istifa oranındayken şu anda geçen sene geçen sene sektör ortalamasına tamamladık F M C G. Bu sene tahtaya vurmak istiyorum. E, ortalamanın altında gidiyoruz. Toplam turnover diye bakıldığında. Bir de yetenek kaybetme oranımıza bakıyoruz. Yetenek kaybetme oranımızda da yani bizim Geçen sene de e, hani yüzdeyle anlatılamayacak kadar az oranda bir yeteneğimiz ayrıldı. E, bu sene de keza aynı şekilde gidiyor. Tabii burada aynı şey çalışanlar için geçerli. Dışarıdaki adayların baktığı gibi çalışanlar da içeride elle tutulabilir ne gibi değişiklikler olduğuna bakıyor. Yani kariyer imkanları, eğitim, gelişim imkanları vesaire. Bir de yönetimin yaklaşımı, daha dahil eden, daha fikir soran, daha inisiyatif veren bir yönetim yaklaşımı da bence bunda etkili oldu diyebilirim. Sizin bir sorunuz var mıydı? Peki. Çok teşekkür ederim.